Kur'an'ın ayetleri Yahudi yaratılış, Yahudi yaratılış yalnız bu efsane aslında. Yahudi efsanelerine kurban edilmişti yüzyıllardan beri. Ben bu ayetleri, onların kurban ettiği bu ayetleri, onların kirlettiği ayetleri oradan alıp çıkarmak istedim. Yani benim bu kitapta yaptığım Kur'an'dan evrimi, Allah'ın kainat, tabiat Kur'an'ının yasası olan evrimi çıkarmak değil. Çünkü ben onu gördüm zaten. Onun için yani Kur'an kendisinden yola çıkarak bir yeryüzündeki canlılığın izahını istemiyor. Gezin yeryüzünü diyor. Yani tabiatın içinden, yaratılışın içinden, canlılığın içinden çözün bu olayı diyor. Benim içimden çözün demiyor. Ayetlerimi kullanarak çözün demiyor. Ben ayetlere yapışıp kalan bu Yahudi yorumunu ayetlerden kurtarmak için işte onun için girdim topa burada.
Aslında Kur'an'ın emrettiği şeyi yaptınız.
Orada aynen, orada işte bir yerde sadece Adem'in topraktan yaratıldığı diğer yerler, bakınız çok ilginç. Ee, ve diğer yerlerde farklı formda geliyor, farklı isimler kullanılıyor. İnsanoğluna atıfen de kullanılıyor. Adem'in topraktan yaratıldığını söyleyen ayeti siz hakiki olarak anlıyorsunuz da. Peki yani aynen metin şu efendim, yani biz Adem'i topraktan yarattık. Peki şu ayete ne diyorsunuz? Biz insanoğlunu aceleden yarattık. Hı? Halaknel insane min acel.
Acele, <laughs> acele.
Ace, nasıl? Aceleden nasıl yaratılır? Hadi bana izah edin. Yok, izah yok. İşte o da bunun gibi mecazdır diyorum. İnsan aceleci bir varlıktır demektir. Dolayısıyla insanın yaratılışında üç süreç var. Ne, nedir bunlar? Efendim, elementer süreç, embriyolojik süreç, biyolojik süreç. Elementer süreç ilk canlılığın oluşumuna kadar. Anlatabiliyor muyum? Yani ilk e, R N A'nın, ribonükleik asidin oluşumuna kadar. Ondan sonraki süreç biyolojik süreç. Yani ondan sonra insan e, Allah'ın bu yasasına girmiş, yani evrim yasasına, evrim Allah'ın yaratma takdiridir.
Hücrelerin.
Allah'a nasıl yaratacağını biz mi dayatacağız? Dinciler mi dayatacak? Nasıl yaratacağını söyleme hadsizliği bize mi? Evrimle yaratmayı murad etmişse ben beğenmedim ya Rabbi, benim ideolojik o şeylerime, ön yargılarıma aykırı. Sen ya böyle yarattınsa dahi bunu boz, bunu şey mi diyeceğiz, ne diyeceğiz yani? Bu garip bir dincilik biçimi. Onu da geçtik. Efendim gelelim e, embriyolojik süreç, anne karnındaki süreç, oluşum süreci.
Evet, o da
Bakınız hepsi bir süreçlilik. Ve bu anlamda elementer sürecin bir parçasıdır topraktan yaratılma.
Bu topraktan yaratılma değil, yedi ayrı çeşit ayet var. Yani çamurdan yarattık, topraktan yarattık, pişirilmiş çamurdan yarattık, efendim e, balçıktan yarattık, efendim dahası e, konsantre balçıktan yarattık, ses veren balçıktan yarattık.
Hava.
Bakınız, aynen su da var.
Su da var bir de. Bir de sudandır.
Su da var, evet.
Bir ayrı ayet daha var. Biz her canlıyı sudan kıldık. İki ayeti yan yana getirin, izah edin hadi. Yani ya, tabii tabii biz her canlıyı sudan kıldık.
Çelişik mi?
Ne oldu şimdi? Yani her canlıyı sudan mı, sudan mı yarattı, topraktan mı? Ne, nerede şaşıracağız, ne diyeceğiz şimdi? Yok. Metinler öyle okunmaz. Tırnak içinde kutsal metinler öyle okunmaz. Anlatabiliyor muyum? Bu edebi bir kitaptır. Baştan sona efendim hem edebiyatın tüm sanatlarını içerir hem de eliptik bir metindir. Her şeyi söylemez. Dolayısıyla yorumun coşkusu burada şarttır. Şarttır çünkü gerçek ve e, kendisine uymamız gereken Allah'ın tabiat Kur'an'ıdır. Tabiat Kur'an'ına bakacağız, ayeti öyle anlayacağız. Çünkü Kur'an öyle diyor.
Eyvallah hocam.
Gezip dolaşmazlar mı yeryüzünü, yaratılışı nasıl e, başlattı, incelemezler mi? Kur'an'ın işaret ettiği şey kendisi değil. Kur'an'ın işaret ettiği şey tabiatın kendisi. Bunu lütfen artık anlayalım.
Eyvallah.